Selam arkadaşlar. Bu videoyu bir an önce çekmem lazım. Çünkü erkek arkadaşım eve gelirse ve bu hikayeyi duyarsa ilişkimiz gerçekten soru işaretleriyle dolabilir. Şimdi bu anlatacağım ergenliğimden bir hikaye. Utanç verici mi desem, hayret verici mi desem, <laughs> ya korku verici mi desem bilmiyorum. Şimdi ben ergenliğimi gerçekten deneme tahtası gibi yaşadım. Yani ben bir deneme tahtasıydım ve sürekli bir şeyler yazıp çizip siliyordum sanki kendi üstüme. Her şeyi denemek benim misyonummuş gibi hissediyordum. Ve o dönem İzmir Büyücüleri diye bir kitap okudum. Kadın böyle, İzmirliyim bu arada, yani bilmeyenler için İzmir'de yaşıyorum şu anda da. Kadın böyle büyülerle bayağı bir hayatını yönetiyor, aşklarını yönetiyor. Ne istese büyü sayesinde yapabiliyor. Böyle bir kadın var başrolde. Ve ben tabii 500 sayfanın <laughs> sonunda artık büyülerle istediğim her şeyi yapabileceğime ikna oldum. Lise 1'deydim sanırım ve araştırmaya başladım. Google'da büyülere bakıyorum. Baktım böyle zor zor büyüler, işte mezarlığa git oradan bir kemik topla, <laughs> efendime söyleyeyim domuz yağı bul falan. Üşendim tabii böyle bu tür tuhaf büyülere. Benim istediğim böyle naif bir aşık etme büyüsüydü. Ama aslında yani bir çocuk vardı hoşlandığım ama ben ondan çok hoşlandığım için değil, bu büyüyü test etmek istediğim için. Aa, büyü falan dedim, evden çıtırtılar geliyor. Vallahi korktum. Neyse, devam ediyorum. Ben bu büyüyü gerçekten <laughs> korktum yalnız. Neyse, ben bu büyüyü çocuktan çok hoşlandığım için değil, sırf kitapta anlatılanlar gerçek hayatta da oluyor mu test etmek için yaptım. Çocuk da gerçekten bende hiç gözü yok. Yani varsa da hiç çaktırmıyor yani. Bir üst sınıftandı. Hiçbir şey yok çocukta. Tık yok. Baktım en kolay büyü nohut büyüsü. Şimdi ben burada oturup size büyüyü anlatmayacağım. <laughs> Yani bu tür deneyler yapmak isteyen varsa açıp Google'dan bakabilir. Tabii ben bu yola tek başıma girmek istemedim. Ve derhal en yakın <laughs> arkadaşlarımdan birini de sürüklemeye karar verdim. İsmini vermeyeyim şimdi. Saygın bir reklamcı oldu. <laughs> Söylemeyeceğim ismini, merak etme, sana Ayşe diyeceğim. Ayşe ile beraber kurbanlarımızı seçtik. Gitti işte sınıf defterlerini buldu o çocukların, soyadına baktı. Ve biz bir öğleden sonra anne babalar yokken mutfağımıza kapandık. İşte ritüel nohutları okuyorsun, üflüyorsun bir şeyler. İşte karıştırırken nohutları suda bir saat falan o insanların adını söylüyorsun.
Zaten yani şu anki aklıma dönüp bakınca bir saat boyunca hani nohut da çevirsem, brokoli de haşlasam bir insanın adını söyleyerek bence zaten onu bir şekilde hayatına çağırırsın yani. Ona o mesajı bir şekilde iletirsin. Bir saat boyunca non-stop onu düşünüp onun adını söylersen. Ama biz şöyle bir sahne yaşadık. Bunu yani inanıp inanmamak serbest. Ama ben bunu yaşadım, ben bunu gördüm. Biz böyle çevirirken artık böyle yarım saat geçmiş, kendimizden geçmişiz ama karıştırmaya devam ediyoruz. İsimleri söylemeye devam ediyoruz. Derken bir an, bu arada güneşli bir gündü. Mutfağın camı şöyle boydan boya ve biz aynı anda şöyle bir ışık, bir şey gördük evde. Yani nasıl diyeyim, şimşek çakması gibi bir efekt gördük dışarıdan. Ve aynı anda böyle birbirimize bir dışarı baktık. O neydi ya güneşli günde falan olup biz bunu, yani o gördüğüm şey her ne idiyse bilmiyorum, biz bunu büyünün tuttuğuna yorduk. Ya çok inandık biz buna. Bu arada bir arkadaşıma daha anlattım. Dedim sen bakarak ol, ben böyle böyle büyü yaptım. <laughs> Bir de ciddi ciddi anlatıyorum. Çocukta bir değişim olacak mı olmayacak mı? Hep beraber bakalım her köşeden kuşatıp. Arkadaşlar yani nasıl bir tesadüf ya da ne bileyim evrene gönderilen çok yoğun bir enerji mi bilmiyorum ama o bakmayan çocuk o gün merdivenlerde dönüp dönüp bakmaya başladı. Ben kendimden korktum. Gerçekten kendimden korktum. Yani şu an dönüp bakınca dediğim gibi belki çok yoğun bir enerji yollamaktı. Belki de gerçekten <laughs> küçük bir İzmir büyücüsüydü. Bilmiyorum ama bir şeyler değişti mi? Değişti o günkü ritüelimizden sonra ve en garip olanı da arkadaşımın Ayşe'nin büyü yaptığı kişi hiç bakmıyor, tamam mı? Hani tutmamış gibiydi. Sonra bir hafta falan geçti. Başka bir çocuk sürekli bakıyor. Ama hiç ne adını biliyoruz ne bir şey. Sonra biz öğrendik ki arkadaşlar, Ayşe sınıf defterinden mesela Ali olsun çocuğun adı, iki Ali var ya, yanlış soyadına bakıp yanlış kişiye büyü yapmış. Bu arada söylerken soyadıyla beraber söylüyorsun. Öyle yazıyordu <laughs> yani Google'da, biz de inanmıştık. Yani aynı isimde atıyorum Ali Durmaz, Ali Solmaz olsun. Ali Solmaz'a yaptığını sanarak Ali Durmaz'ın adını söylüyor ve Ali Durmaz Ayşe'ye çılgınlar gibi bakmaya başlıyor. Başladı yani. Hani biz bunu yaşadık. Yani size şunu söyleyeyim. Hayatımda hiçbir erkek bana kafayı bu kadar takmadı. Bu çocuk kadar. Ben zaten kendimden korktum. Bir daha hayatım boyunca yapmamaya söz verdim. Yani aradan yıllar geçti. Hani o yıllar ki kimler kimler unuttu beni. Ne aşklar bitti gitti.
Ama bu çocuk unutmadı arkadaşlar. O yaptığım neydi? O çakan şimşek neydi? Her şey bir rüya mıydı? Hayal miydi? Hiçbir fikrim yok. Ama bunları ben yaşadım. Ve bir yerde de büyüler 10 senelik falan gibi bir şey duymuştum. Saçma sapan. Ve tam 10 yılın sonunda bu çocuk evlendi arkadaşlar. <laughs> Yani büyü bozuldu ve çocuk başkasına aşık oldu. <laughs> Ve bugünden sonra bu arada çok böyle bela oldu başıma. Yani polise falan gidecektim. O derece zorlandığım zamanlar oldu böyle eve deli gibi taş atmalar, babamları uyandırmalar, tehditler, seni kaçırırımlar falan. Ben hakikaten korktum. Dedim bu büyü gelip <laughs> benim bir tarafıma kaçacak. Bir daha yapmayacağım. Ama yani Orkun duymasın, böyle gizli güçlerim olabilir. Ama başkası üzerinde kullanmamaya karar verdim o günden beri. Bu arada bu hikayeyi neden anlatıyorum? Çünkü ergenliğine dair utanç verici hikayeler, ilginç hikayeler var mı? Varsa anlat dediniz. Benim de en ilginç hikayem bu yani. <laughs> Herkesin bir cadılık hikayesi yok muhtemelen. Benden korkun yani. Abone olmazsanız falan vallahi büyülerim <laughs> sizi görürsünüz. Kara büyü yaparım. O yüzden abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Gözde'nin hışmından korunmak istiyorsanız beni like edin, yorum yazın, bir şeyler yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Al sana utanç verici anı hakikaten. Daha iyisini yapmış olan varsa gelsin. Yorumlara da yazsın bakalım.